Assalamualaikum. Herkese merhabalar. Yeni bir video karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün ben başka bir menü sahur için hazırlayacağım. Bir de arkadaşlar çok güzel bir haberimiz var size. Birkaç gün önce video yüklemedim. Yani çünkü bunu araştırıyoruz. Ve biliyor musunuz? Ben de inanmıyorum. Yani inanıyor musunuz? Biz yarın tekne almaya gideceğiz arkadaşlar. Yani tekne aldık da oradan fabrikadan buraya götürüyor arabayla arkadaşlar. Enes sürecek yani. Ben de aslında gitmeyecektim en baştan böyle. Enes diyor ki ben gitmem lazım Enes. Yok ama düşünüm Enes tek başına o zaman. Ben de gideyim madem ya. Aslında ben orada biraz kalacağım bir yere orada. Arkadaşım falan buluşacağım ama onu da yok yani. Sonra da gidemiyorum. Enes nerede alacak beni çünkü romorkla beraber çok. Sonra da ben tamam hadi ben gideyim yani. Sen nereye gidersen ben giderim öyle dedim. Tamam. En başında aslında orada kalacaktım yani cumartesiye kadar çünkü yani Ulin cumartesi gelecek. Yani ama onu da zor. Yani nasıl bir zor? Çünkü Enes dönerken de tek başına olacak. Da akşam bir arkada da hem romork hem tekne, o da zor. Tamam madem ya gidip geleyim. İki gün sonra tekrar İstanbul'a gideceğim ama Ulin alırken ben tek başına gideceğim. Ediz götürmeyecek çünkü çok zor yani. Çok erken. Ben sabah erken 8 otobüse bineceğim buradan. İstanbul'a saat 1'de. Ulin tam 1'de uçağa iniyor. Sonra da belki beni biraz bekliyor yani Ulin. Çünkü ben bir otogardan Sabiha Gökçen 1,5 saat sürüyor trenle ondan. Öyle arkadaşlar. Biraz böyle çok yoğunuz ama bugün de sahur için özel bir menü, daha önce hiç yapmadığım menü hazırlıyorum. Size paylaşmak istiyorum böyle. Evet, hazır mısınız? Hadi gelin buraya. Heh.
Evet, bu arada arkadaşlar çok şükür hayalimize kavuşuyoruz. Yani bayağı bekledik, bayağı sabrettik.
Evet, çok şükür yani.
İnşallah meyvesini de yarın alıp geleceğiz bakalım. Kim bilir belki yetişirse hazırlıklar, işlemler, teknede bir iftar niye olmasın? Teknede pişirsin mesela bir gün. Teknede ocak var çünkü.
Oo, çok isterim ben onu ya.
Böyle güzel bir koyda ama o zaman da akşam olacağı için görünmeyebilir.
O zaman Ulin gelsin, sonra beraber çıkarız ya. Ulin'le beraber.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
Evet.
Hava, yeter ki hava güzel olsun çünkü burada fırtına hep.
Evet, o zaman bir sonraki videomuzda demek ki tekne teslim alma videosu olacak arkadaşlar.
Evet. İnşallah arkadaşlar ya.
Evet, inşallah. Allah kazasız belasız getirmeyi nasip etsin.
İnşallah. Amin.
En iyileri, daha iyileri de sizlerin olsun inşallah.
Amin.
Bugün sahur için nasıl menü var İka Hanım?
İki tane bir menü yapacağım yani. Bunu da bir tok, karın tok için.
Evet.
Bir tane evde fazla bir domates var arkadaşlar. Bunu ben değerlendirmek istiyorum. <laughs> Doğru muyum? <laughs> Şöyle bunu ben bazen dilim dilim koşuyorum, geçenki yaptım. Daha çabuk olsun diye rendeleyeceğim.
Rendeleyeceğim ve sonra böyle kekikli böyle kaşarlı üstüne koyacağım yani. Yine güzel olur. Bir yanda da biraz hamur işi. Çünkü bu tok değil ya, böyle bandırmak için de ekmek lazım. Şunu da hamur işi yapacağım. İçine de un, yumurta. Evde süt olmadığı için yoğurt kullanacağım arkadaşlar. Zaten benim yoğurt ekşi değil. <laughs> Yani hamur daha güzel olsun, daha yumuşak olsun diye yoğurt kullanacağım. Biraz da kabartma tozu atacağım. Öyle. İki menü. Diğerleri zaten salatalık, domates, meyve. Biz öyle yiyoruz sahurda genelde. Çünkü zeytin peyniri de yemiyoruz. O da çok susatıyor ya. Evet, Edi şimdi hala uyumuyor. Çünkü biz yarın çok erken çıkacağız arkadaşlar. Yani çok erken değil de.
O yüzden bu da en erken yaptığımız sahur arkadaşlar.
Sahur evet.
Çünkü saat şu an 11 mi 12 mi öyle bir şey.
12. Şöyle aslında biz bugün de Keşan'a gittik. Yani araba tamir ettik ve oradayken de benim arkadaşım, Endonezyalı arkadaşım var. Orada biz iftar yaptık. Bir sonraki de onları da çağıracağız burada. Ulin gelince yani beraber burada yapacağız inşallah. Ve tam Ulin gelince de Enes tam doğum günü. Ben onu hiç düşünmüyorum ya, ne yapacağız acaba. Ama evet, tam bir Nisan.
Ediz'in doğum günü mü?
Sen yani hiç falan böyle kutlamayacağız.
Valla ben hazırlığımı yaptım. Ben güzel bir hediye aldım. Hatta ilk kez bir şey Ediz'e mesela dün söyledim.
Babası mesela pasta falan nasıl olacak?
Ben Ediz sana bir hediye aldım ama doğum gününde vereceğim diye.
Ha, biliyor musun?
Ediz de aradan bir gün geçti sordu. Hadi hediye. Hani evet.
Yok artık, gerçekten mi?
Ha, hani oyuncak ver. Bak ya. Gerçekten diyor. Evet o tren. O hediye de arkadaşlar Ediz'in en sevdiği şeyden.
Anne can.
Psst, acaba ne olabilir? Bak sürekli sayıklayıp duruyor şu anda.
Biliyorsun. <laughs>
<laughs> Ondan.
Baba
Sen çek diyor.
Treni çekelim mi?
can.
Tamam hadi treni çekelim. Arkadaşlar bakın bunu komple Ediz yaptı bakın. Az önce geldik oyuncakları sepeti birlikte taşıdık ağır diye.
Bazen piramit tren yapıyor Ediz.
Bunu komple Ediz yaptı.
Ben yaptım.
Aferin sana. Çok güzel olmuş tren.
Çok güzel canıyor. Aldım. Cane. Cane. Cane.
Evet, şimdi ikinci menü arkadaşlar.
Cane.
Maydanozu kalmadı yani.
Cane, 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 cane.
Çünkü biz çok yoğun olduğu için ben de alışveriş falan unuttum yani. Yarın da gideceğim. Ne videosundan sonra da Ulin'i bulacağım inşallah arkadaşlar. Ulin almaya gideceğim oraya ben.
Oo efsane videolar o zaman arka arkaya geliyor ha.
Evet ya, arka arkaya evet.
Ondan sonra da Ediz'in doğum günü.
Sonra da yok evet, hepsi doğum günü yok evet.
Oo. Sonra Bursa'ya gideceğiz arkadaşlar. Bizimkilerle birlikte iftar yapacağız. Hulin varken, eşi varken değil mi?
Evet. Bir de Ulin çekecek orada yolculuk falan.
Öyle mi? Oo evet Ulin'in Endonezya'dan Türkiye'ye olan yolculuğu.
Hem yolculuk. Şimdi kaşar yeni rendeliyorum ya, biraz daha dikkat etmem lazım. Geçenki bakın kes yani elimi rendeledim.
Şurada hamuru hazırladım bakın arkadaşlar. Bu hamur hazır yani. Aslında bir su bardak süt ama süt yok. Yoğurt attım yarım su bardak ve suyla beraber bir bardak süt. Ve 3 yemek kaşığı un attım. Ve kaşar da koyuyorum biraz burada. Kaşar koydum. Şimdi tuz karabiber de attım. Böyle hamur kabartma tozu da koyacağım ama çok az. Yani ne kadar? Bu kadar yeter. Şimdi de ben kaşar tekrar rendeleyeceğim. Ne için? O da önce domates rendeledim ya, o pişiriyor şimdi. Pişirirken de sonra tuz, karabiber, kekik atacağım. Sonra da üstüne kaşar koyacağım işte. Oo, güzel.
Yendik. Yendik.
Hava da önce tereyağı attım buraya. Şimdi erimiş. Bu hamuru da bir yemek kaşığı zeytinyağı atıyorum. Yani bu tarifi ben açıklama kısmında yazacağım size, tamam? Şöyle yapıyorum. Şimdi bunu pişiriyor.
Kendi kendine söylüyor. Evet, o öyle yaparsan kırılır. Dikkat et, tamam mı?
Tabii ki.
Dikkat et, tamam mı? Dikkat et. Sen bozulursun, bana bozulursun.
Tamam.
O genelde beni taklit ediyor Enes, biliyor musun?
Evet. <laughs>
Evet, can bozulur, can bozulur.
Taklit edebiliyor beni.
Evet. Tren bozulursa gitmez değil mi?
Tabii.
Çalışmaz sonra tren.
Çalışmaz tren sonunda.
Çalışmak yani.
Evet.
Çalışmak
Evet, çok kolay arkadaşlar. Bunu çevirecek. Sonra bunu su bitene kadar kekik, sonra bunu kapatacağım. Bitti işte, çok pratik. Evet, şimdi de meyveleri doğrayayım arkadaşlar ben ya. Meyve sebze doğrayacağım. Sonra sofrada görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu oldu börek. Börek değil de böyle krep gibi böyle. Şimdi de olmuş tavada. Sen alır mısın onu?
Tamam.
yani.
Kendi mi yiyeceksin sen? Güzel mi?
Bu mu?
Bak Ediz çok seviyor Enes. Gördün mü?
Sevdi mi?
Sevdi domates.
Oo, hadi hemen biz de bakalım tadına.
Bak Ediz bunu yedi bir tane.
Bakalım tadı güzel mi? Tadı güzel mi Ediz?
Güzel mi Ediz?
Bak bu arada bu Ediz'de ilk sahurumuz yani.
Evet. <laughs>
Vay arkadaş, ilk kez konuşan bir çocuğumuzla sahurumuz var ya şu anda.
Benim bu benim şu.
Bu senin supu.
Evet.
Bu
Bu babaannenin, bu benim. Tamam, sen bunu içebilirsin.
Hadi otur buraya, otur.
Otur otur. Hadi domates vereceğim, gel. Güzel mi Enes? Domates.
Yani tek yavan yenmez de bununla birlikte deneyim.
Ben bileceğim.
Evet evet. Ama Ediz yavan.
Yani şey olarak güzel, tat olarak.
Tek yiyor baksana. Tamam, kendi ye.
Ben yiyeceğim.
Ediz yer canım.
Dikkat dikkat. Nasıl?
Oo çok iyi ya.
Gerçekten buna bandır bence.
Aa süper. Aynen tam ona bandırmalık.
Ediz dikkat et bebeğim.
Abi efsane ya. Sanki hamburgerle pizza arası bir şey olmuş.
Yok gerçekten mi? Oo.
Kıvamı çok güzel, yumuşacık.
Sadece 10 dakika bile olmuyor yani hazırlamak ben dakika.
Ne güzel. Ne güzel işte abi.
Tam sahurlukta mı o zaman?
Tam ev hanımlarının istediği şey işte.
Kolay.
Kolay, böyle hızlı, pratik hazırlanacak şey.
Ama güzel.
Zaten
Ediz bak tangan kanan makanya. Tangan kanan.
genelde İka o tarz kolay hızlı hazırlanacak şeyler hazırlıyor arkadaşlar.
En çok seviyorum zaten. Zaten sahur yani.
Evet, pratik oluyor yani.
Ne hamur yoğurmaya uğraşıyorsun, açmaya.
Oo, bir de domates de
Oho.
Aa, çok büyük.
çok çok güzel.
Bununla böyle mi?
Vay.
O zaman uyumlu bu ikisi de bu.
Arkadaşlar mutlaka deneyin derim yani. Efsane güzel. Kıvam o kadar güzel ki pamuk gibi kayıyor böyle.
Aa,
Evet.
o da geliyor, da geliyor, da
Pamuk gibi kayıyor boğazınızdan.
Yani ben bunu yoğurtla yapıyorum çünkü süt yok.
geliyor.
Süt varsa sütten daha güzel böyle biraz tatlımsı gibisi böyle var.
Aa, yok bu çok güzel. Yani
Yoğurt da güzel mi?
mükemmel yani. Bu harika olmuş.
Gerçekten mi?
Tarifini de yaz bence. Takipçilerimiz de yapsın öyle.
Yazacağım. Bu zaten su koymadım neden? Yoğurt su var ya, sulanıyor ya. Onun suyu kullandım. Ve biraz daha yoğurt da yarım su bardak ekledim.
Şöyle diyeyim, beklentimin çok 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 üstünde bir şey olmuş yani.
Güzel gerçekten mi?
Aa, hiç öyle bir şey yok. Güzel değil mi? Sen yemiyor musun? Harika ya.
<laughs>
Bu içindeki morlar ne böyle? Lahana mı? Ha, soğan onlar.
Soğan.
Vay be.
Taze soğan.
Ay çok acıyor.
Ya Ezgi, tamam mı?
Hani ben normalde çok pişmeyen şeyleri sevmiyorum ama onlar içinde çok güzel kaybolmuş yani.
Ediz nasıl seviyor o domates sosunu ya?
Oo.
Çok mu seviyorsun Ediz? Al ye. Biraz da yakınlaştırayım sana. Şunu da. Bunu da yiyecek misin? Al. Aa, onu yiyor şimdi. Vay be, Ediz sahur yiyor bak. Önce bu. Sonra bu, sonra bu. <laughs> Vay be.
Karışık iş düzene dikkat etmeden. Oo, biz şimdi uyusak bile en fazla 5,5 saat uyuyacağız ya.
5 saat.
Hemen uyuyup dinlenmemiz lazım.
Evet öyle.
Sahur yaptıktan sonra eğer sahur yapmasak yine kalksak sahura falan Bu sefer tekrar uyuyamayız.
Öyle. Öyle çok geç.
Bir de kafa iyice sersemleyebilir.
Ha. Evet.
Çünkü bayağı erken kalkacağız.
Yani uyandır, su içelim zaten sabah olmadı.
6 gibi.
Gidelim hemen öyle.
6 gibi falan yapmayı planlıyoruz. Evden çıkmayı planlıyoruz. Bakalım nasipse. Oraya gitmeyeceğiz. Bir de şimdi aracın genişliği 1 metre 75 santim.
Tamam.
Arkadaki romorkun tekneyle birlikte genişliği 2 metre 10 santim.
Aa.
Arabadan baktığım zaman arkamı göremiyorum. Ne kadar tehlikeli.
Sen hiçbir şey göremiyorsun. Çok tehlikeli o ya.
İşte o yüzden ne yapacağım? Bugün sordum, soruşturdum, bir yere gittim. İlave ayna var mesela. Aynalara mandallanıyor. Yana bir tane daha ilave ayna konuyor. O zaman görebiliyorsun yani.
Daha büyük.
Daha büyük bir ayna.
Yarın mı takılacaksın Keşan'da?
Yarın yok, Keşan'da yok işte. Her yere baktım, Keşan'da bulamadım.
Tekirdağ mı gideceksin sen yarın o zaman?
İstanbul'da gidiyoruz ya, yol üzerinde bir yerde.
Aa, İstanbul'da var mı? Tamam, iyiyim ben.
Dayım buldu sağ olsun, araştırdı.
Ya.
Ondan sonra tabii tehlikeli.
Onu yoksa çok tehlikeli. Arkayı göremiyorsun. Ay. Evet. 2 metre mi o? O.
Bir de frenler patlamıştı arkadaşlar bizim. Hidrolik boşalmış. Ben Mısır'a gittiğimde belki aramızda L200'leri olanlar vardır, mutlaka vardır. Kışın giderken el freni ben çekmiştim.
Amut. Evet, amut bu.
El frenini çekmek L200'lerin %90'ında o el freni telinin balatalara yapışmasına neden oluyormuş.
Bu sene.
Anlatılan tabire göre. Yani el frenini indirsem bile araç hala el freninde çekili kalıyor. Ben de arabayı çalıştırıyorum, gitmeye çalışıyorum. Sanki böyle arkada bir taş varmış gibi gitmiyor. Gitmiyor gitmiyor, araba yerinden oynamıyor. El freni inik, vitesi taktım, geri geliyorum, gelmiyor. Ben de baya baya zorladım artık yani. Ne yapayım, açılmıyor yani. Zorlamamam lazımmış. Zorladım. Bir de teker inik olunca ben dedim tekerin havası inmiş, ondan mı gitmiyor acaba diye düşündüm.
Patladı.
Bayağı bir zorladım. Rampa aşağıda gelince böyle patladı.
Aa.
Baktım hidrolik aktı hemen böyle. Frene baktık bomboş, hiç tutmuyor.
Ee.
El freni de tutmuyor ve ekranda el freni çekili gösteriyor. Hemen gittim Keşan'a yaptırma arkadaşlar. Yaptırdık. Hidrolikleri doldurduk. Merkezleri yaptık. Ondan sonra Enes'e geldik tekrar. Yine aynısı oldu. Hidrolikler boşaldı. Merkezler yine patlamış. Bir de zaten Enez Keşan arası uzak, 60 kilometre yani.
Alışkın uzak.
Kolay olmuyor. Aradan işte bir ay geçti. Arabayı zaten pek kullanmadık. Ondan sonra bu sefer adam dedi kampanaları değiştireceğiz mutlaka dedi. Artık yapacak bir şey yok. O tekerdeki diskler. Yani belki anlattığım şey birçok kişinin dikkatini çekmiyor olabilir ama en azından edindiğim bir tecrübeyi paylaşmak istedim. O şekilde frenleri de yaptırdık. Kampanalar değişti. Yani bu şekilde olmuş oldu yani.
O kampanya değiştirince o zaman
Hı hı. Kışın el freni çekmeyin arkadaşlar. L200'lerde. Altına takoz falan koyabilirsiniz. Arabayı viteste bırakabilirsiniz.
Su.
Vay vay baba. Baba baba.
Ne diyorsun sen öyle?
Bir şey anlamıyorum.
Baba baba.
Ya bu ne, bu ne, bu ne, bu ne bu?
Şımarıyor mu yoksa sen yoksa?
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Tamam.
Hmm.
Ama.
Baba ne güzel tane.
Evet. Sen nereye gittin bugün?
Okula gittim.
Yok be. Şaka yaptın sen. Nereye gittin bugün?
Bebek gittim, bebek.
Bebek. Evet. Bebek yemeğe gittim. Aferin. Ne yaptın orada?
Bebek acıttı.
<laughs>
Bir burada. Bebeğin adı ne?
Unuttun mu sen?
3. Bitiyor, buluyor.
Bulem. Bulem bebek. Hatırladın mı? Hazır mısın yarın için? Aslında biz uyumam lazım çünkü.
Evet.
Biraz dinlenelim. Yarın sabah erken çıkalım arkadaşlar. Dua edin, sağ salim inşallah götüreceğiz teknemize. Yarın da yolda götüreceğim. Orada alırken de göstereceğiz bana. Ayna ben çok merak ettim. Nasıl bir ayna yani? Küçük, küçük, büyük bir ayna mı?
Büyük.
Bebek gider tane.
Yani şu gardırobun aynaları var ya.
Bebek gider tane. Bebek gider tane.
Gardıropta büyük ayna var ya.
Tamam mı?
Aynı onun gibi arabanın iki yanında böyle.
Bebek gider.
Oh, ay yok be.
Bebek gider tane.
<laughs> Yok yok öyle değil. Çanda yedek parçacıları sordum abi böyle bir ayna lazım.
Öyle bir şey yok bence.
Öyle bir ayna mı varmış diyorlar. <laughs>
<laughs> İlk kez görüyor adam. <laughs>
Karavan falan malzeme satan yerlerde oluyor genelde.
Anca evet.
Öyle yapma bak. Domates üzerine düşer ve şap diye üzerimiz kirlenir sonra.
Evet, olmaz öyle.
Bak. Senin üzerine damlamış zaten bak. Öyle yiyemezsin.
Ye, o zaman ye.
Parça parça ya. Annesi böyle parçala.
Bak.
Öyle yenmez yani. Küçük küçük ye.
Domatesi ye.
Küçük küçük ye.
Ediz dedeye gidelim dedeye.
Dedeye yedim.
Ne yapacaksın orada? Ne yapmak istiyorsun sen dedeyle? Bursa'da. Ne var Bursa'da?
Dededen yaptı.
Ne yapacaksın? Neye bineceksin dedenle?
Bu yaptı.
Ne yapacaksın? Neye bineceksin dedenle?
Böyle siz üstüne çıkıyor.
Bu yapıyor böyle.
Ha. Öyle mi yapacaksın dedeyle?
Allah'ım ya.
Böyle yapıyor.
Evet teyze gelsin Bursa'ya gideceğiz, dedene gideceğiz, babaannene gideceğiz.
Evet.
Biliyor musun?
Baba nereye gider?
Babaanne.
Anne gider, bebek gider.
Nasıl seviniyorsun sen? Yaşasın.
Yeah, böyle zıplıyor bir de. Hadi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Evet, bu pratik bir sahur evde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yarın inşallah çok erken yola çıkacağız arkadaşlar. O zaman yarın görüşürüz. Bay bay. Selamünaleyküm.
Görüşürüz.
Güle güle.
Bye bye. Kole kole.